Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerle bu videomuzda 8. sınıf fen dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Videoya geçmeden önce Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Önümde görmüş olduğunuz kağıdı ve daha fazlasını cevaplitestler.com'dan PDF olarak cevap anahtarlı bir şekilde indirebilirsiniz. Hemen birinci soruyla devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi birinci soruda doğru yanlış soruları var. Verilen ifadeleri okuyoruz. Doğruysa doğru kısma, yanlışsa yanlış kısma çarpı atıyoruz çocuklar. Besin zincirinde her halka bir canlıyı temsil eder demiş. Tabii ki de doğru. Biz canlıları nasıl ayırmıştık? Üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar şeklinde ve besin zincirinde de her halka bir canlıyı temsil ediyordu. Besin zincirinin ilk basamağını daima üreticiler oluştururken diğer basamakları tüketiciler oluşturur ifadesi de yine doğrudur. Besin zincirinin ilk basamağında üreticiler, daha sonra birinci derece tüketiciler, ikinci derece tüketiciler, üçüncü derece tüketiciler şeklinde gidiyordu. Ayrıştırıcılar besin zincirinin tüm basamaklarında yer alır ifadesi de doğruydu. Ne yapıyorduk? Şu şekilde bir besin zinciri çiziyorduk. Ayrıştırıcılar nerede oluyordu? Burada oluyordu çocuklar. Onu da size hemen hatırlatmış olayım. Ekosistemlerde bir canlının hayatını sürdürebilmesi diğer canlılardan bağımsızdır ifadesi yanlıştır çocuklar. Bir canlının hayatını sürdürebilmesi için diğer canlıya muhtaçtır. Örnek veriyorum, kartallar kurbağalara muhtaçtır. İşte kurbağalar da çekirgelere muhtaçtır diye düşünebilirsiniz. Besin zincirinde herhangi bir canlının sayısında artma veya azalma olduğunda zincirdeki tüm canlılar bu durumdan etkilenir ifadesi doğrudur çocuklar. Mesela kartalların sayısı artarsa ne olacaktır? Kurbağaların sayısında azalma olacaktır. Kurbağaların sayısı azaldığı için de bu sefer çekirgelerin de sayısında artma olacaktır. Çünkü bunlar besin zincirinde birbirine bağlı şekilde yaşıyorlar. Bundan dolayı birbirlerinin herhangi bir şekilde sayısının artmasından dolayı diğer canlı da bundan etkileniyor. Besin zincirinde bir basamaktaki canlının sayısı arttığında bu canlının bir önceki basamaktaki besin kaynağı olarak kullandığı canlı sayısında artma, bir sonraki basamaktaki besin kaynağı olarak kullanıldığı canlı sayısında azalma olur demiş. Yanlış çocuklar. Burada azalma, burada artma olur diyeceğiz. Daha hani söyledim ya mesela işte kartallar kurbağaların sayısı çok arttı diyelim ki. Çekirgelerin sayısında azalma olacak. Kurbağaların sayısı çok arttığı için de kartallar kurbağaları çok fazla yiyeceği için kartalların sayısında artma olacak. Yani bunların hepsi birbirine bağlı. Besin zinciri ne kadar kısa olursa zincirin sonundaki canlıya aktarılan enerji miktarı o kadar fazla olur demiş çocuklar. Bu ifade de yine doğru bir ifade. Fotosentez olayı sayesinde doğadaki oksijen ve karbondioksit dengesi sağlanır tabii ki de. Doğal gaz, petrol, kömür gibi Fosil yakıtların enerji kaynağı geçmişte fotosentez yapan canlılar tarafından tutulan güneş enerjisidir. Yıldız koydum. Ölen canlı organizmaların çocuklar oksijensiz ortamda milyonlarca yıl boyunca çözülmesi sonucunda oluşuyor doğalgaz, petrol, kömür, fosil yakıtlar. Yani burası da yine doğru bir ifade oldu. Fotosentezde karbondioksitin kullanılması atmosferdeki karbondioksit oranını ve sera etkisini değiştirmez demiş. Bu da yine doğru bir ifade. Evet, şimdi gelelim boşluk doldurma sorularına. Burada bakın bazı kelimeler verilmiş. Bu kelimeleri doğru bir şekilde doldurmamız gerekiyor. Burada artar, azalır, ayrıştırıcı, biyolojik birikim, üretici ve güneş enerjisi gibi kelimeler var. Besin ağındaki bütün besin zinciri neyle başlıyordu? Üretici canlılar ile başlar demiş. Doğadaki bitki ve hayvan atıklarını parçalayarak yaşayan canlı grubuna biz ayrıştırıcı diyoruz. Besin zinciri veya besin piramidinde ilk canlıdan son canlıya doğru kullanılan enerji miktarı ne olur çocuklar? Azalır. Yıldız. Besin zincirlerinde veya besin ağlarında alt düzeydeki canlılardan üst düzeydeki canlılara aktarılan zehirli madde miktarına biz biyolojik birikim diyoruz. Fotosentez olayında nokta nokta besinlerde kimyasal bağ enerjisine dönüşür. Buna da biz ne diyoruz? Güneş enerjisi diyoruz. Şuna da yıldız koyalım. 3. ve 5. soruya dikkat. Geldik 3. soruya. 3. soru da bence güzel bir soru. Bu kuvvetten kazanç, yoldan kazanç muhabbetini mutlaka duymuşsunuzdur çocuklar. Hatta belki karıştırıyor olabilirsiniz. Bu konuda hiç ezber yapmanıza gerek yok. Aslında bunun basit bir formülü var. Özellikle bu kaldıraçlarda hani öğrenmişsinizdir. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu diye öğretmeniniz bu formülü yazmıştır. Şimdi buradan formülle basit bir şekilde kuvvetten kazanç mı var, yükten yoldan mı kazanç var kolay bir şekilde görebiliyoruz. Mesela burası çocuklar ne olsun? Şurası neydi bizim? Kuvvet kolumuz değil mi? Bakın kuvvet burada olduğu için burası kuvvet kolu. Burası 5 olsun. Burası yük. Yük kolumuz neresi? Burası. Buraya da 3 diyelim. Burası daha kısa. Şimdi formülde yerine yazalım. İşin mantığını öğretmeye çalışıyorum bu arada. Kuvvetimiz neydi bilmiyoruz. Kuvvet kolumuz 5. Yükümüz ne bilmiyoruz. Yük kolumuz ne? 3. Şimdi burada eşitliğin sağlanması için ben kuvvete 3, yüke 5 diyebilir miyim? Diyebilirim. Bakın 5 birimlik bir yükü ben ne yapmışım? 3 birimlik bir kuvvetle kaldırmışım. O zaman burada ne varmış çocuklar? Kuvvetten kazanç varmış. Kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp vardır. Zaten işten kazanç ya da enerjiden kazanç olur mu? Olmaz. Basit makinelerde kesinlikle zaten bu ikisi olmuyordu. Şimdi geldik diğerine. Bakın yine yapalım. Kuvvet kolu bu sefer kaç olsun? 3 olsun. Burası 3 olsun. Burası da 5 olsun. Formülde yerine yazalım. Kuvvetimiz kaçmış bilmiyoruz. Kuvvet koluna 3 demiştik.
Kuvvetimizi bilmiyoruz. Yükü bilmiyoruz. Yük kolu kaçmış? 5'miş. Şimdi kuvvet bu sefer 5 oldu. Yük 3 oldu. Bakın ben 3 birimlik, iyi dinleyin. 3 birimlik bir yükü kaldırmak için 5 birimlik bir kuvvet uyguluyorum çocuklar. O zaman burada ne var? Kuvvetten kayıp var. Kuvvetten kayıp varsa yoldan kazanç var. İşten kazanç olur mu? Olmaz. Enerjiden kazanç olur mu? Olmaz. Yani burada işin esprisi şu çocuklar. Ezber yapmanıza gerek yok bu kaldıraçlı sistemlerde. Benim verdiğim gibi böyle basit değerler vererek hemen kolay bir şekilde görebilirsiniz. Hemen arka sayfadaki diğer sorularla devam edelim. Birinci soruda Hüseyin 1000 Newton'luk yükü H yüksekliğine çıkarırken rampa kullanmasına rağmen zorlanıyormuş. Şöyle bir rampa kullanıyormuş. İşini daha kolay yapabilmesi için rampanın eğimi arttırılmalı, rampanın uzunluğu azaltılmalı, rampanın uzunluğu arttırılmalı. Burada çocuklar yapılması gereken tek şey rampanın uzunluğunun arttırılmasıdır. Eğer eğik düzlemin boyunu biz azaltırsak ne olacaktır? Eğim azalacaktır. Bundan dolayı da kuvvetten kazanç sağlanacaktır. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Bazı basit makinelerin özellikleri aşağıda verilmiştir. Verilmiş. Aşağıdaki basit makinelerden hangisinin özellikleri verilen açıklamanın arasında yoktur demiş. Bakalım, yarıçapları farklı dönme eksenleri aynı silindirlerden oluşan basit makineler nedir çocuklar? Çıkrıktır. Silindir üzerine sarılmış eğik düzlemden oluşan basit makineleri biz ne diyoruz? Vida. Hatta şuraya yazalım. 1 çıkrık, 2 vida. Hareketli ve sabit makaralardan oluşan sisteme de ne denir? Palanga diyoruz biz. Bunlardan hangisi yok? 3 numarada, özür dilerim, kaldıraç yok. Toplu taşıma araçlarında tekerlekli sandalye kullanan vatandaşların binebilmesi için yolcu kapılarında bir kol yardımıyla dışarıya çekilebilen bir sistem uygulanmak. Bu sayede tekerlekli sandalye kullanan vatandaşlarımız sıkıntı yaşamadan toplu taşıma araçlarını kullanabilmektedir. Metinde bahsi geçen basit makine aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar bunu illaki görmüşsünüzdür. Tekerlekli sandalyelerin kolay bir şekilde araca binmesini sağlayan kullanılan basit makine eğik düzlem. Dördüncü soruya geçtim. Öğretmen tabloda resimlerini verdiği aletlerden çıkrık sistemi bulunduranların siyah renkte boyanmasını istemiştir. Buna göre aşağıdaki öğrenci cevaplarından hangisi doğrudur? Bakalım çocuklar hangisinde çıkrık var? Burada görmüş olduğunuz gibi tornavida var, cımbız var. Onun dışında anahtar var, tahterevalli var. Bu oltaların hani sarma işlemini yapan olta makinesi var. Burada da ceviz kıracağı var. Çocuklar çıkrık nedir? Tornavidalarda, kapı kollarında, işte oltalarda, anahtarlarda ya da İngiliz anahtarlarında kullanılıyor. Biz şimdi buradan bunları boyamamız gerekiyor. O zaman neyi boyayacağım? Bakın tornavidayı boyadım. Olta makinesini boyadım.
Ve anahtarı boyadım. Buradaki cımbız ya da ceviz kıracağı ya da tahterevelli ne çocuklar? Bunlar ise çıkrık sistemi değil, kaldıraç sistemlerinde kullanılan basit makineler. O zaman cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Hemen 5. sorumuzla devam ediyorum. 5. sorumuzda fotosentez sonucu atmosfere nokta nokta gazı verilir. Fotosentez olayının gerçekleşmesi için nokta nokta gereklidir. Fotosentez olayının gerçekleşmesi için nokta nokta gereklidir. Bakalım çocuklar hemen. Bildiğiniz gibi üreticilerin klorofilinde çocuklar ne var? İşte ışık yardımıyla su ve karbondioksit kullanılarak besin ve oksijen üretmesi var. Biz buna fotosentez diyoruz. Şimdi buna göre bakalım. Fotosentez sonucu atmosfere oksijen verilir. Fotosentez olayının gerçekleşmesi için çocuklar karbondioksit ve ışığa ihtiyaç vardır. Bakın burada ışığımız var. Fotosentez olayının gerçekleşmesi için de yine bakın ışık ve karbondioksit gerekiyor. Işık ve karbondioksit geliyor çocuklar, oksijen olarak geri gidiyor tabi besinle beraber. Aşağıdaki düzenekte K ve L cisimleri dengededir. Buna göre düzenekte kullanılan basit makine sayısı kaçtır demiş. Hemen bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi bir eğik düzlemimiz var. 1. Makaramız var. Sabit makaramız var. 2. Burada da bir kaldıracımız var. Yani toplam 3. Eğik düzlem, makara ve kaldıraç. Hemen 7. soruya bakıyorum. Yanda verilen besin piramidi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi çocuklar besin piramidine bakalım. En fazla canlı T'de bulunur demiş. T neydi çocuklar? Üreticilerdi. Doğru. Z'de enerji Y'den fazladır. Evet. Zehirli madde en az T'dedir. Evet. X üretici canlılardır demiş çocuklar. X üretici mi? Hayır. Tüketici canlılar. Cevabımız D şıkkı. Bu arada aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça bazı durumlar vardı. İsterseniz bunları not alabilirsiniz. İşte canlı sayısı azalır, canlı kütlesi artar, canlı vücudundaki biriken zehir miktarı artar, aktarılan enerji azalır gibi çocuklar bazı özellikler vardı. İsterseniz bunları videoya geri alıp not alabilirsiniz. Tabloda K, L, M, N saf maddelerine ait erime ve yoğunlaşma sıcaklıkları verilmiştir. Evet bakalım verilmiş. Eksi 10, eksi 15, eksi 60 şeklinde eksiler tam çıkmamış çocuklar fotokopide. Tabloya göre 85 santigrat derecede sıvı halde bulunanı soruyor. 85 santigrat derecede çocuklar K nedir? Gazdır. Bakın yoğunlaşma sıcaklığı 40. Yani burada sıvı hale geçecek. Ama 85 ta buralarda bir yerde, yani gaz oluyor. L de aynı şekilde bakın 85 bu taraflarda bir yerde gaz. M de aynı şekilde bakın bu taraflarda bir yerde gaz.
N 30 ile 170'e 85 burada bir arada oluyor. Yani o zaman biz buna sıvı diyebiliriz. Cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Son sorumuzda öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Öz ısısı büyük olan maddeler daha çabuk ısınır. Öz ısısı küçük olan maddeler soğuduğunda çevresine daha az ısı verir demiş. Şimdi doğru ya da yanlış olarak işaretlememiz gerekiyor. Bu arada çocuklar öz ısı dediğimiz şey ne? 1 gram saf maddenin sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için alınması veya verilmesi gereken ısıya biz öz ısı diyorduk. Öz ısısı küçük olan madde erken ısınır, erken soğur. Öz ısısı büyük olan madde geç ısınır, geç soğur. Bu kısımları not al. Öz ısısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Doğru. Öz ısısı büyük olan maddeler daha çabuk ısınır. Doğru. Öz ısısı küçük olan maddeler, öz ısısı büyük olan maddeler daha çabuk ısınır değil çocuklar. Özür dilerim. Öz ısısı büyük olan maddeler daha çabuk ne yapıyordu? Geç ısınıyordu, çabuk soğuyordu. Lütfen karıştırmayın. Öz ısısı küçük olan maddeler soğuduğunda çevresine daha az ısı verir ifadesi de doğru bir ifade oldu. Yani cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. O özellikleri söylediğim kısmı lütfen tekrar dinleyin çocuklar. Özellikle öz ısısı küçük olan maddeler erken ısınır, erken soğur. Öz ısısı büyük olan maddeler geç ısınır, geç soğur. Evet, sorularımız bu kadardı. Umarım çocuklar sizin için faydalı olur. Anlamadığınız herhangi bir yer varsa lütfen yorum formuyla hiç çekinmeden sorun. Cevaplitestler.com sitesinden PDF olarak birçok denemeyi ve yazılı sorusunu indirebilirsiniz. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.